Alışverişe çıkmadan önce liste yapan ve alışveriş sırasında bu liste dışında başka ürün almayan kişiler bilinçli tüketicidir.
Alışverişe gerçekten ihtiyacı olup olmadığına bilinçli şekilde karar veren kişiler bilinçli tüketicidir.
Alacağı ürünü önceden araştırmış olan kişiler bilinçli tüketicidir.
Alacağı ürün hakkında yorumları okuyan kişiler bilinçli tüketicidir.
Mağazada alacağı ürünün son kullanma tarihine bakan, TSE ve CE damgalarını kontrol eden kişiler bilinçli tüketicidir.
Gıda ürünlerinin ambalajlarının yırtık, hasarlı veya açık olmamasını kontrol eden kişiler bilinçli tüketicidir.
Mağazadan istediği ürünü aldıktan sonra başka ürün almayan kişiler bilinçli tüketicidir.
Merhaba. Ödeme sırasında aldığı fişi saklayan kişiler bilinçli tüketicidir.
Aldığı ürün hakkında sorun yaşarsa fişiyle beraber iade sürecini yapabilen kişiler bilinçli tüketicidir.
Tüketici haklarını iyi bilen, gerektiğinde Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvuran kişiler bilinçli tüketicidir.
Aldığı ürünlerin garanti süresini yetkili kişilere onaylatır ve garanti süresini düzenli takip eden kişiler bilinçli tüketicidir.
Televizyon, gazete ve genel ağ üzerindeki reklamlara karşı dikkatli davranan kişiler bilinçli tüketicidir.